74'e gelelim. Kıbrıs'ta, Ege'de, haşhaş tarlalarında Türk ulusu kendi davasını bütün insanlığa kabul ettirebildi. Demek ki Türk ulusunun gücü bilinirse ve iyi değerlendirilirse bu millet haklı olduğu her davayı kazanır. Ama galiba biraz kendimize güvenimizi mi yitirdik?
Ya evet.
Ne oldu?
Bülent abi bu noktada Emmimoğlu bana bir şey dedi. Hani sen soracağım diyordun ya Ecevit abim gelsin.
Ne? Evet.
Hani çıkarma emrini kim verdi konusunda bir tartışma oldu.
Ha abi hakikaten ya.
Soruluyor. Diyordum bana Hocam dedi ya.
İşte Mücahit Erbakan diyor, Erbakan abim işte aslında o çıkarma emrini ben verdim diyor. Siz başka bir şey, o zamanki başbakan sizdiniz. Bu karar ortak mı alındı?
Efendim, şimdi Türkiye,
Yoksa kararın altında imzada tek yetkili siz miydiniz Bülent abi?
şimdi efendim şu sırada pek değil ama o sıralarda Türkiye'de ciddi bir devlet yapısı vardı henüz. Savaş, yurt dışı askeri harekat çok önemli bir olaydır. Ona hiç kimse ciddi bir devlette tek başına karar veremez. 15 Temmuz 1974'te biliyorsunuz Yunanistan'da bir askeri junta rejimi vardı.
Evet.
Kıbrıs'ta bir darbe yaptılar. Türkiye eğer garantörlük hakkını kullanıp görevini yapıp imdada yetişmeseydi askerleriyle Kıbrıs'ta tek bir Türk kalmayacaktı ve Kıbrıs